Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz SVC sistem reaktif güç kontrol rölesi nasıl ayarlanır, nasıl kullanılır, hangi amaçla SVC sistem kullanılır, bunu işleyeceğiz. Buradaki SVC reaktif güç kontrol rölesi Grup Arge markasına ait Smart S12'dir. Şu andaki ekranda görmüş olduğunuz bilgileri akım, gerilim, kosinüs fi bilgilerini yukarı ve aşağı tuşlarıyla basarak görebiliriz. Aynı zamanda güç bilgilerini görebiliriz. Bu röle SVC sistem bir reaktif güç kontrol rölesi olması sebebiyle 3 adet sistemin ihtiyacına göre seçilen monofaze şönt reaktör ile çalışmaktadır. SVC şönt tristör sürücüsü de bağlı. Burada hafta sonları ağırlıklı olarak düşük güçte kullanıldığı için SVC sistemle dengeleme sağlanmaktadır. Burada daha öncesinde tanıtılmış olan kademelere ait güçler verilmektedir. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü, dördüncü kademe, beşinci, altıncı kademe, yedinci, 8, 9, 10, 11, 12. 13. kademede monofaze SVC'nin L1 fazı, L2 fazı 14 ve L3 fazı 15. kademede mevcuttur. Burada faz faz güçler görülmektedir. Daha sonrasında set tuşuna bastığımızda burada kademe testi yapalım mı diye soruyor. Normal şartlarda çalışan bir tesis olduğu için kademe testi ile alakalı bir işlem yapmak istemiyoruz. Ancak bir adım içeriye girip neler görebildiğimiz şey yapıyoruz. Burada kademe testini hepsini yapabiliriz. Tek tek kademeleri yapabiliriz. Ayrıca sadece SVC sistemi yani şöntleri de test ettirebiliriz. Bu şekilde hassas ayar yapılabilmektedir. Burada da trafo testi yani akım trafosu testi yapılabiliyor. Sağlam olup olmadığı konusuyla alakalı. Genel anlamda reaktif güç kontrol rölesi ile alakalı bu sistemin kurulumu gayet basittir. Burada kademe testi, trafo testini hayır diyerek devam ediyoruz. Uzman ayarlarına geldiğimizde uzman ayarlarında akım trafosu ayarı ile alakalı Burada 400'e 5, işte 500'e 5, 600'e 5, 300'e 5, 100'e 5, 1000'e 5 neyse ayarlama yapabiliyoruz. Aynı zamanda da burada kademelerin devreye girip çıkma zamanlarını da yapabiliyoruz. Onunla alakalı şu anda herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Ancak olabildiğini görebilmek anlamında burada endüktif sınır, işte kapasitif sınır, bu tarz bilgileri görebiliyoruz ve girebiliyoruz bunları. Burada mesela işte reaktife cevap verme süresi, işte kapasitife cevap verme süresi, işte deşarj süresi gibi süreleri de işleyebiliyoruz. Uzman ayarlarına girip de şu anda herhangi bir kafa karışıklığı oluşturmaya gerek yok. Çok ihtiyaç olma durumunda, ihtiyaç anında firmanın teknik servisini arayarak destek alınabilir. Her türlü bilgi ve herhangi bir konuyla alakalı destek verebiliyorlar röleye ait. SVC sistem reaktif güç kontrol rölesi gayet hassas çalışmaktadır. Kapasitifin ihtiyaç olduğu yerlerde SVC sistem kurulabilir. Çok düşük güçlerin olduğu yerlerde monofazeler arasında dengelemede kullanılabilir. Ve menüsü gayet basit olan bir röledir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.